Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven, Netaş Telekomünikasyon'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Yine birkaç dakika hissedeki önemli direnç ve destek seviyelerine bakacağız. Hisseyi götürenlerin kim olduğundan konuşacağız biraz. Şimdi e, öncelikle Netaş hakkında finansal durumu ile ilgili bilginiz yoksa bu videonun sonuna bir tane link koyacağım. Oynatma listesi. Oradan Netaş'ın neden Netaş'ı önerdiğimizi, yani önermek demeyelim de hani Netaş'a neden önem verdiğimizi daha doğrusu e, sizlerle neden paylaştığımı da orada açık ve net iyice anlayacaksınız. Hisseyi e, kısa vadede aslında ben Haziran dönemine kadar acaba yirmi yedi bölgesini görür mü diye takibi almıştım ama hisse son yaptığımız analizde, evet sekiz Ocak'ta yapmıştık analizi. Yatırım fonlarının pek de alışık olmadığımız bir alım e, gelmekte olduğundan bahsetmiştik ve hissenin kısa vadede yirmi yedi buçuk T L seviyesini tekrar test etmek istediğini ve bu bölge aşıldıktan sonra otuz buçuk bölgesine doğru uzanmak isteyebileceğinden bahsetmiştik ki hisse şu an e, otuz dört bölgesine kadar uzanmış durumda. Aslında dönüş yaptığı yer çok da direnç olan bir bölge değil, e, sığ bir çubuk olduğu için hissede güçlü bir ivme yaratmış değil. Ama önemli olan hissenin otuz bir buçuk seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi ve bu kanalı bütünleşerek sahiplenmesi. Şimdi isterseniz şöyle takaslarına geçeyim. Takaslarında bizim e, yüksek derecede yatırım fonlarının alışından dolayı e, takibi almıştık. Böyle günlük e, işlemlere bu iki gün öncesine ait e, te, takas analizi. Şöyle baktığımız zaman Citibank'ın kısmi bir satışı olduğunu görmekteyiz. Bu haftalık olarak yatırım fonlarının gördüğünüz gibi almaya devam ettiğini görüyoruz. Ben size bunu yirmi yedi buçuk liranın altındayken hissede ciddi miktarda alış olduğunu ve bu hisseyi e, bu e, kurumun götürmeye çalıştığından bahsetmiştim. Şöyle aylığa baktığımız zaman yatırım fonlarının bir milyona yakın Netaş'ta pozisyon açtığını görmekteyiz. Gördüğünüz gibi işin üç yüz yirmi iki bin, binlik bir satışı var. Elindeki lot miktarına bakarsanız aslında çok daha fazlasını satabilirken hissenin yükselmesine ve hissede pozisyonunu bozmadan durmaya çalışması e, hissedeki potansiyeli arttırmakta. Şöyle genel itibariyle ilk beş kuruma baktığımız zaman aylıkta altı yüz elli bin lot artıda olduğunu görüyoruz. Yani ana toplayıcıların hisseyi topladığını görmekteyiz. E, bu güzel bir şey. Hissede ana toplayıcıların hisseyi toplaması ve gütmesi güzel bir şey. Yani e, nereden geldiği belli olmayan aracı kurumlar üzerinden, işte biliyorsunuz Mimli A bir Kapital üzerinden mesela herhangi bir kurumun yükseltmediği bir hisse olduğunu görüyoruz. Bu da hissede tutarlı bir yükselişin önünü açmakta. Şimdi e, hisse bulunduğu konumda en yakın direncimiz otuz beş buçuk seviyesi hafif üzeri olacak. Bu bölgede hisse, hatta şöyle birazcık daha düzenleyelim, net görelim.
Pazartesi günü itibariyle hissenin yaklaşık otuz beş buçuk bölgesine doğru yönelmek isteyebileceğini tahmin ediyorum. Pazartesi demeyeyim de artık önümüzdeki günlerde, haftalarda. Hissede aynı şekilde destek bölgesi olarak da otuz bir buçuk bölgesi hissede destek seviyesi olarak izlenebilir önümüzdeki haftadan itibaren. Hatta otuz bir seksen desek daha tatlı olacak gibi. otuz bir seksen hissede kısa vadede desteğimiz olacak. Eğer bu bölge kırılırsa hissede aşağıda yaklaşık yirmi dokuz buçuk seviyesi hissede destek görevi olacak önümüzdeki günlerde. Ve hisse dediğim otuz beş buçuk bölgesini aşarsa size her zamanki gibi kandırmak için çizdiğim yalandan çubuklarımdan bir tane daha çizeceğim buraya. Onu da istersem şuraya çizerim, buraya çizerim. Artık onu kademe geçtikten sonra yapacağım. Tekrar analizini yapmak hem de ne var ne yok daha iyi görmeniz için beraber yapacağız o çizimleri de. Şimdi önümüzdeki günlerde e, hissede pozisyon denenebilir mi derken pozisyon deneyeceğiniz aralıklar belli. Bu aralıkların dışında işlem denemek birazcık zar atmaya benzer. E, o yüzden önümüzdeki günlerde piyasanın yükselmesine devam etmesini bekliyorum ben. Hissede dediğim gibi e, benim bilanço beklentisiyle Haziran'daki bir gelecek temettü, o zaman temettü ödemesi yapar mı bilmiyorum. O döneme kadar hissede yirmi yedi buçuk T L e, benim e, şahsi bir hedefim vardı. Hisse on dokuz yirmi lirayken analiz etmiştik. İlk analize o zaman başlamıştık. E, hisse dediğim gibi kısa vadede bu bölgelere geldiği için artık hedeflerimiz birazcık daha yüksek, birazcık daha tekniğe uygun ve piyasa şartlarına uygun olarak analiz etmeye devam edeceğim hisseyi. Dediğim gibi hissenin e, finansal durumu ile ilgili bilginiz yoksa mutlaka öncelisinde olsun. Çünkü Netaş çok güzel yönetilen bir şirket. Teknoloji e, üzerine ciddi miktarda pozisyon açmaya başlayan bir şirket. Önümüzdeki dönemde bunların birazcık daha faydasını sizler de anlayacak ve göreceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.